Migren botoksu da şöyle, bizim işte tedavide kullandığımız hani minimum 155 ünite, işte maksimum 195 ünite gibi bir botoks ürünüyle yapılmış bir çalışma var. Ve o çalışmaya göre biz hastalarımıza uyguluyoruz.
Belli noktaları var bunun belli.
Evet, başımızın böyle işte alından başlayıp işte kulak arkasından başımızın arkası, boynumuz ve hatta ensede de olmak üzere 31 noktaya migren botoks enjeksiyonu yapıyoruz. Bu enjeksiyondan 10 gün sonra, hani zaten estetik botoksta da hani aşağı yukarı böyle bir hafta 10 gün sonra çıkıyor ya etkisi.
O da 10 gün.
10 gün sonra ağrılarının azalmasını bekliyoruz. Etkisi de 3 ay sürüyor. Hadi en maksimum hadi 4 aya kadar da <laughs> uzatalım diyelim. 3 ay sürüyor. Yani o 3 ay içinde bizim beklentimiz hastanın işte mevcut ağrılarının yüzde böyle 60-70 gibi azalması. Bazı hastada daha güzel sonuç olabiliyor. Ağrısı azalınca en azından hani ağrım var diye ağrı kesici kullanmayacağı için evet, ağrı kesicinin karıştırdığı o baş ağrılı şeyi, ortamı ortadan kaldırıp hani bir daha bir temiz tabloya geçmek şeyinden.
Ağrı kesiciden kurtulacak o esnada.
Hasta da tabii çok rahatlıyor. Hani uyguladığımız protokol aslında hani bir yıl içinde 3 ay arayla 3 kere yapmak. Ama bazen hani o 3 kere yapmaya gerek kalmıyor.
Gerek bile kalmıyor. Evet, muhteşem.
Bazen hani tek şeyde eğer ağrı kesici kötü kullanımından kurtulduysa normal profilaktik tedaviyle de rahatlayabiliyor. Ya da işte migren botoksunu bir kere uyguladıktan sonra hani oksipital blokaj ona göre daha kolay ve daha ucuz bir enjeksiyon. Oksipital blokajla devam ettiğimiz olabiliyor.
Belki orada ağrı kesicilerden kurtuluyorsunuz, bir sistem oturuyor, sonra da sadece blokajla devam ediyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Evet, evet. Bazen işte ihtiyacı olduğunda tetik nokta enjeksiyonu. Yani bu enjeksiyon tedavileri çıktıktan sonra hem hastalar çok rahatladı hem de bizim işimiz kolaylaştı.
Sizin eliniz güçlendi, değil mi?
Elimiz güçlendi.
Eliniz güçlendi.
Evet.
Gerçekten çok